Herkese merhaba. Bugün Hay Day'den devam ediyoruz. yetmiş altı seviye. Amacımız tabii ki seviye atlamak. Öncelikle günlük işleri yapacağız. Burada dün ben bayağı bir makineleri falan doldurmuştum yatmadan önce. Kasabada da bayağı bir şey yapmıştım. Şimdi onların hepsini sırayla yapalım. Önce ekinimizi hasat edelim. Patateslerimizi alalım. Ya bayağı uzun bir seviyedir sadece patates al sat yapıyorum. Gece yatmadan önce çilek koyuyorum. Çilek sekiz saatte oluyor ya. Daha çok para kazanmak için. Ama dün gece onu unutmuşum mesela. Arada oluyor öyle şeyler. Evet, bu kasabada da çarpı iki X P etkinliği vardı. Şimdi bakacağım X P'mize ne kadar arttık da anlayacağız. Bayağı bir doldurmuştum çünkü kasabayı. Video çekeceğimi unuttuğum için videodan önce çarkı feleği çevirdim. Bir tane jackpot çıktı. Oradan da sekiz bin altın geldi. İyi oldu. iki yüz seksen bir bin altın. Mahalleden de gördüğünüz gibi Hilal, vallahi Hilal dokuz tane vermiş. Çok teşekkür ederim. Diğer bir tane veren arkadaşa da. Battaniye istiyorum. Paso çünkü niye? Yani yeni makine gelecek. Onun için. Yalnız battaniye nerede? Yani yirmi defa, yirmi tane falan battaniye olamaz şu an bende. beş, evet. Yani çok hızlı para biriktirmeye çalışıyorum. Yani özellikle şu makineler beni yordu bir tık. Şu ikisi üst üste açıldı. Biri yetmiş beşte, biri yetmiş altıda. Biri altı yüz seksen bin, biri yedi yüz bin mi, altı yüz elli bin mi öyle bir şeydi. Kendileri de burada. Makineleri de toplayacağım şimdi. Farm Pass'te e, bitecek herhalde bugün. Aynen. kırk beş inek besle, üç yüz altmış buğday veya çalılardan otuz meyve topla. Bakıyorum bize çok da çalı yok açıkçası. Bunlar ne olmuş? Hep bitikleşmiş. Evet. Bugün bitireyim. Yani akşama doğru bitirebilirim de videoda bitiremeyebilirim. Çünkü ne yapacağız? Büyük ihtimalle üç yüz altmış buğday hasat yapacağız. Ya da on, ondan hiç uğraşmayıp e, direkt altı değil mi? yirmi dört tane lazım. yirmi dört tane lazım. İlk iki on iki tane dikersem, ya on iki tane dikersem oluyor da gerek yok şimdi. Ona fazla, akşam yaparım ben. Şimdi gidelim buraya. Kasabaya gideceğim birazdan. Yakıt tankını çevirebiliriz. Güzel. Demek ki tane başına sekiz tane böyle klasik oldu artık. Evet, vadiyi de tamamladım sayılır. Yani asıl hedefimi yaptım. O bin yüzlük göz, onu da gösteririm şimdi. Önce vadiye gidelim direkt.
Gördüğünüz gibi bin yüz oldu hepsi. Yani buradan alsam alsam bir tane genişletme izni veya yapboz parçası alabilirim. Bakalım haritaya, şeye. Yani bonsai ağacı da var. iki yüz seksen beşer ikisi de öyleymiş. üç tane de genişletme izni varmış yani ha. E ben daha yani vadiyle uğraşasım gelmiyor. Zaten ne kadar kaldı ki vadi? iki gün yirmi saat. Bununla şu anda gerçekten hiç uğraşasım yok. Çünkü yani yirmi gündür zaten düzenli olarak vadiye uğraşıyorum. Neredeyse yirmi gündür. Sıktı artık beni vadi. Biz şimdi önce ürünlerimizi toplayalım. Buradan iki tane şapkamız var. İki tane. Çorba makinesi hariç herhalde her yere ürün koydum galiba. Bir de şey. Ne o? Sushi. Aynen sushi. Aa, buna da koymamışız. Olsun. O kadar da olur. <laughs> Üç tanesi hariç. Dört oldu sayı. Sayı gittikçe yükseliyor. Yok ama artık bitti herhalde. Evet. Buradan da bayağı topladık. Güzel ürünler. Reçel makinesi zaten yüz on altı saatte olduğu için. Yani makinelerden topladıklarımızın X P'si bile yetti yani şu anda. Şurada da varmış. Şunda da var. Aynen. Abi ne topladık be. Şimdi artık kasabaya gidebilirizden önce şunları halledelim. Abi de çok altın be. Tabii topladığımız ürün de altın değeri yüksek de. iki yüz yetmiş beş bine düştük bir anda. Bunda ya yeni dört oldu bu arada. Fullendi yani. Şimdi gidelim kasabaya. Evet, plaj kafeden başlayalım. iki, üç. Gerçi şimdi kaç kişi olduğunu da hesaplayamadım ama. Evet, yüz üç bin X P'miz vardı galiba. İyi X P be kastık yani. Bakalım. Tam on bin X P geldi buradan. Güzel. Şimdi ben normalde kasabayı doldurmuyorum. Bununla uğraşmıyorum ama kasaba iki X P devam ediyorsa ki devam ediyormuş. Yine dolduralım. Bence. iki X P mantıklı oluyor çünkü.
Plaj kafeye gitsen de. Evet, kırk kişi var bu arada. Zaten max kırk iki yapılabiliyor oyunda. Kasabada çoğu şeyi de maxladım. Hani dükkanlarla uğraşamıyorum tabii. Çok onlar aşırı şey de. E, tren, belediye binası, kişisel tren, otogarın kapasitesi, otogar da denmez ona. Yalnız bu bitmeyecek mi ya? Bunu böyle bir seçenek olsa otomatik yerleştir diye tabii yani istediğine yerleştirsin mesela. Seçme hakkı oyunun olsun da otomatik yerleştirsin hepsini abi. Böyle şeyleri ye-, eklemeleri lazım. Baksana kırk iki tane adamı yerleştiriyoruz. Tek tek. Şu an kimi nereye yerleştirdim ben de bilmiyorum. Böyle rastgele tıklıyorum neredeyse. Yani videoyu durdurun dedim de çok geç öyle bir düşüncem oldu. Yani hepsini izlemiş oldunuz. Kaç X P? yüz on dört ne ya? yüz elli dört al. Buyur. Of, beş yüz X P buyur. Buyurun dostlar buyurun. Sen bekle. Vardır çünkü o yan hesaplarda. Oh, altı yüz yetmiş X P. Ona gönder abi. Oh, yedi yüz X P. Yarasın yarasın. beş yüz X P. Çok güzel X P veriyor ya. yedi yüz yirmi X P. Ya bunu vermeyebilirim. Bir düşüneceğim. Seni bekletelim abi. Sen git. yedi yüz seksen sekiz, sekiz yüz X P. Seninle uğraşamayacağım. Buyur. Elma buluruz. Al abicim. Bunu vermeyeceğim. Marul azalmış zaten. Buna bakmıştık herhalde aynen. Aa, yan hesaptan daha sekiz tane sattım geçen de bundan. Kır buket. Evet, hediye dükkanı dolduramayacağız herhalde çok fazla diyeceğim. Ama yine iyi doldurduk. Şimdi bakalım eksikliklerimize. Bir elma. Şunu vermeyeceğim. Bir ahududulu, üç kiraz. O plaj kafeye hiç bakmamışız. Plaj kafede üç kişi hizmet vereceğiz. Şimdi kır buket, süt, kiraz gibi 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 gibi. Kır buket şansımıza tam bir tane satan var. Genelde on tane satıyorlar bunu. Millet üretiyor. Kiraz çıkar mı buradan? Çıkmadı. Sütümüzü alalım. Ahududulu kekten kaldı mı acaba? Diğer hesaplarda da ya.
Hadi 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 hadi. Elma. üç tane tam kiraz. Ahududulu'dan kalmamış olabilir. Çünkü onun şeyi de istiyor ya. Neden ona? Vadi de istiyor. Vadiye harcamışımdır full. Öğretmediysem öğretmemişim. Maalesef. Gelmişken şu hesabı halledelim hızlıca. Bu hesapta vadi oynamıyorum tabii ki. Jackpot. Gelmedi. Şimdi şöyle bir operasyon yapacağız. Biraz tehlikeli olabilir. Çok hızlı. Reklam verdim çünkü. Daha uğraşmamak için. Yani elmayı almazlar da belki ucuz diye alırlar. Belki. Bir ihtimal. Geçti artık. Hadi bas artık ha. Tamam. Avdulu kek hariç hepsini hallettik. Bakkal. Lokantayı vermeyeceğim bu arada ya. Öyle bir karar aldım. Burada vardı. Sen gittin ablacığım. Ya bulsak da gitsin artık, yapacak bir şey yok. Seni vermeyeceğim altı yüz X P'ye. Şimdi çikolatalı pasta öyle kolay bulunmuyor abi ya. Yapmaz da cins bir tık. Buyurun siz de. Oh! altı yüz X P veriyor. Hiçbir şey vermememize rağmen. Sen de al. Evet, buraya hiç bakmadık. dokuz yüz yetmiş altı X P, bin X P, yedi yüz elli X P. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Evet, kasabayı doldurduk full. Şimdi nereler boş? Bunlar da var. Lokantada azıcık var. Bakkal bomboş. Ee, ne yapalım biz biliyor musunuz? Plaj kafe üç. Spa'yı falan boş ver. Ya da bak plaj üç. Hediye iki. Spa iki. Bunlar dört. Bunları boş ver. Lokanta, hediye, spa ikişer. Lokanta, hediye, spa ikişer. Lokanta, hediye, spa ikişer. Bir de lokantadan ikinciyi buldum. Yatak kahvaltıdan bir tane. Plajdan üç tane lazımdı. Şunlar da bakkallar olsun. Ve dönelim. Ya şu yeni hayvan bir türlü açılmıyor. beş yüz lira açılsa üç yıldızlık görevi tamamlayacağım. Açılmıyor. Çünkü sürekli şuna veriyor. Yetmiyor, buna veriyor. Şuna bile verdi ya bir tane. Oyun bilerek onu ayarlıyor da. İşte. Şeyimiz varsa yemimiz hayvanları besleyelim diyecektim de neyse boşver. Geldiniz mi? Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Çarpı iki etkinliğinde gözümün nurusunuz.
Bir an önce de yetmiş yedi olmak istiyorum. Çünkü benim nihai hedefim yetmiş yedi level olmaktı. Bu yetmişlerdeyken falan. Çünkü yetmiş yedi level'a kadar bayağı bir makine açılıyor. yetmiş yediden sonra duraksıyor biraz. iki yüz X P yani az daha güzel bir şey olabilirdi. dört yüz X P. Evet, yedi yüz X P. Buradan güzel bir şey geldi. Al abi. Buyur. Buyurunuz. Sen de buyurma. Plaj kafeye de adam yollamıştık herhalde. Yalnız kasabada şu anda kasabada otuz altı kişiye hizmet veriyoruz abi. Buradan gelecek X P'yi merak ediyorum. Dünkü kişi sayısı otuz iki miydi? otuz muydu? Hatırlayamıyorum. Öyle bir şeydi. Şimdi ondan daha da fazla. Vallahi merak ediyorum. Şimdi hayvanlarımızı toplayalım. Özellikle son zamanlarda sürekli tavuk topluyorum. Çünkü şu görevi tamamlamak istiyorum artık. Bu iki bin altı yüzlerdeydi. Tam bin tane toplamam gerekiyordu. Yani bayağı toplamışım. Normalde ben tavuk toplamam. Yani lev-, seviyem küçükken belki toplamışımdır da iki bin altı yüze kadar gelmişti. Çünkü ne gerek var şu işlemde? As-, şeyde çok satılıyor gazetede. O yüzden normalde ben tavukla uğraşmazdım ama şu görevi tamamlamak için şu an tavukla uğraşıyorum yani. Şeyleri de besleyelim, evcil hayvanları. Burada var mı daha? Burada bir tane daha var. Yani normalde bana kalırsa tavuk işi boş iş. Görevi tamamlayınca da, da tavuk falan toplamam yani. Şurada biri var sanki. Daha açık bir gri renk gördüm. Yalnız dört tane arı var ya, eritiyorlar şunları ya. Vallahi eritiyorlar. Yeni kuş da gelecek bu arada çok yakında. Önümüzdeki ay yani, yakın dedim. Çünkü yedi oldu bu. Farm Pass satın almam bunun için. Güzel bir şey olursa anca satın alırım. Evet, bunları da uyandırmış bulunduk. Aa, bunu almamışız bak, unutmuşuz. Gözden kaçtı. Bu da ya, buna da daha çok var ya. Farm Pass hedefi tamamlandı. Günlük hedef tamamladık herhalde. elli beş Farm Pass puanı lazımmış. üç tekne sandığı doldur. Bakalım. Yok, doldurma. Gri'ye gidelim. Bu hesaplarda da daha bugün uğraşmayalım. Videoyu kapayacağım şimdi. Kasabayla falan bayağı uğraştık zaten. Evet, başka hani hatırlayamıyorum. Göstereceğim bir şey var mıydı? Ürünleri doldurmayla da uğraşmayacağım şu anda. Bunları doldururuz bir ara. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.